1960'lı yılların başında şöyle bir gündem oluşuyor. Türkler araba üretebilir mi, üretemez mi? Tabii bununla ilgili yurt içinde farklı farklı gruplardan farklı farklı sesler yükseliyor. Ama yurt dışından gelebilecek bir Türkler yapamaz algısını anlamlandırmak kolayken yurt içerisinde muhalif çevrelerin Türkler araba yapamaz algısına tutunmuş olmaları gerçekten insanı şaşırtıyor. Hangi akla hizmette böyle bir argüman geliştiriyorlar? Ne için böyle bir söylemin arkasına saklanıyorlar? Gerek dönemin koşulları, gerekse bugünün koşullarıyla bu söylemin arkasına neden bir muhalif kümelenme olduğunu anlamak gerçekten güç. 1960'lı yılların başındaki Türkiye'den bahsediyoruz. Hani darbe sonrası kendi başbakanını asmış, halkın moral ve motivasyonu yerlerde, bir özgüven ihtiyacı var. Cumhurbaşkanlığı da bunu es geçemeyeceğini öngörerekten diyor ki Türkler araba üretebilir kardeşim. Ve ondan sonra kara kara düşünmeye başlıyor. Nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz derken aradan 3-5 ay geçiyor. En sonunda projeyi hayata geçirebilecek potansiyeli olan mühendislerden oluşan bir kadroyla kollar sıvanır. Artık hedef belli. Fakat süre de kısıtlı. Ortada 28 mühendis, 128 gün, bir de sürekli Türkler araba üretemez kardeşim diyen muhalif bir güruh var. Öyle ki muhalefetin başını kim çekiyor biliyor musunuz? Makine Mühendisleri Odası. Hani İngiltere'nin, İtalya'nın, Fransa'nın, Almanya'nın Makine Mühendisleri Odası'ndan bahsetmiyorum. Türkiye'nin öz ve öz kendi Makine Mühendisleri Odası bu muhalefetin başını çekiyor. Al sana kaynak da göstereyim. O dönem projede görev almış mühendislerden birisinin kendi ifadeleri.
Makine Mühendisleri Odası tam tersi karşı görüş alarak, yani karşı bir tavır alarak bu projeye karşı durdu. Yani Türkiye'de otomotiv üretimine karşı durdu.
Neyse, tüm bu zorlu koşullara ve imkansızlıklara rağmen Türk mühendislerinden oluşturulan ekip yerli ve milli otomobilleri üretmeyi başarır. Motor bloğundan yürüyen parçalarına, kaportasından iç mekan detaylarına kadar bütün detay imalatlar gerçekleştirilir. Ve öyle bir araba üretiyorlar ki öyle sıradan bir şey değil ha. O dönem piyasadaki bütün markaların muadil modelleriyle kapışabilecek cinsten. Gerek tasarımı gerekse motor performansıyla değme arabalara taş çıkartacak cinsten. Görüp kıyaslamak isteyen için de Eskişehir'deki fabrika müsait, gidip bakabilirler. Neyse, imalatı tamamlanan bu otomobiller 29 Ekim resepsiyonuna yetiştirilebilmek için Eskişehir'den trene yüklenir. Fakat demiryolları ve demiryolları ile ilgili müktesebata hakim olan arkadaşlar bilirler. Demiryolu taşımacılığında önlemler üst düzeydedir. Yani ürünler ve yolcular A noktasından B noktasına sevk edilirken azami kriterler uygulanır. Bu nedenle de Eskişehir'den yüklenen arabaların benzin depolarını boşaltmak icap eder. Buraya kadar normal.
Bu otomobiller Ankara'ya vardığında insanlarda korkunç bir heyecan var. Herkes gara doluşmuş. Neyse otomobiller vagonlardan indiriliyor. Süren arkadaşlar da birazcık da keyfini mi çıkarıyor neyse tören alanına gidinceye kadar aracın içerisindeki benzini tüketiyorlar. Hani Eskişehir'den vagonlara yüklenirken araçların deposundaki mazotu tahliye ediyorlar ya. Tabi haliyle bir miktar kalmasına müsaade ediliyor. İhtiyaç duyulan manevraların yapılabilmesi için bu kadar yakıt şart. Tabi Ankara'da vagonlardan indirilen arabaları tören alanına götürünceye kadar içerideki azıcık miktardaki yakıt da tükeniveriyor. Fakat öyle bir yerde bitiyor ki Cumhurbaşkanı'nın tam deneme sürüşünü yapacağı noktaya bırakıldığı anda depo boşalıyor. Kimsenin depodaki benzinin bittiğinden haberi yok anlayacağın. Neyse 29 Ekim etkinlikleri için düzenlenen törene katılmak için Cumhurbaşkanı Cemal Gürsel araca binip test sürüşü yapacak. Etrafta gazeteciler, kalabalık, aman Allah'ım. Cemal Gürsel araca biniyor. Mühendislerden bir tanesi kontağa basıyor, marş almıyor. Neyse 1, 2 derken depodaki benzinin bittiğini fark ediyorlar. O dönemden kalan söylentilere göre Cemal Gürsel şöyle bir şey söylüyor. Batı kafasıyla otomobil üretimini başardık ancak Doğu kafasıyla benzin ikmalini yapmayı unuttuk. Cemal Gürsel'in böyle bir şey söylediği resmi kayıtlarda yok. Ancak o dönem atılan manşetlerde böyle bir söylem olduğunu iddia ediyorlar. Nerede kalmıştık? Ha, benzin bitmişti. Ne yapıyorlar hemen? Arkada yedekte bekletilen diğer devrim otomobilini getiriyorlar. Cemal Gürsel ve yetkili mühendis arkadaş biniyor ve tören alanına hiçbir aksilik çıkmadan sağ salim geliyorlar. Ancak gazetelerde ne manşet atılıyor? Türklerin yaptığı devrim otomobili çalışmadı. Ve yerli basında da bu minvalde başlıklar atılıyor. Kimse benzini olan diğer arabayla Cemal Gürsel'in tören alanına gidebildiğini yazmıyor. Bizler bu hadiseleri araştırmadan öğrenemedik maalesef. Ta ki bu meseleyi dert edinen bir yapımcı tarafından konunun filminin çekilip gerçeklerin ortaya çıkmasına kadar. Aradan geçen 60 yılın ardından zihniyet hala değişmemiş. Türkiye çağı yakalamak, hatta belki de bir adım önüne geçmek için çıktığı yolda yine yurt içinden yerli muhalifler tarafından engellenmeye çalışılıyor. Fakat bu sefer üretemiyor falan diyemiyorlar tabii. Neden? Her şey gözle ortada. Türkiye dünyanın önde gelen otomotiv yan sanayi ve otomotiv imalatçıları arasında. Aha da her şey ortada. Sakarya, Kocaeli, Bursa, onlarca sanayi bölgesinde binlerce irili ufaklı sanayi tesisi otomotivin farını üretiyor, vitesini üretiyor, motor parçalarını üretiyor. Yani inkar edenin kör gözüne parmak gibi somut bir şekilde ortada. Bu nedenle de bu sefer Türkler üretemiyor demeye cesaretleri yok. Ha, otomotiv sanayisindeki yerli firmalarımız sadece yurt içine değil, yurt dışına da üretiyor.
Hatta şu an üretilen herhangi bir aracın içerisine gir ya da ayrıştırabiliyorsan ayrıştır ya da internetten ulaşabildiğin bilgilerle check et, en aşağı 3-5 parçanın Türkiye'de imal edildiğini göreceksin. Şu an Elon Musk'ın ürettiği Tesla elektrikli araçları var ya, dünyaca meşhur biliyorsun. Onların bile muhtelif parçaları Türkiye'de imal ediliyor. Peki bu muhalif çevreler bu sefer nasıl bir engel çıkarmaya çalışıyorlar? Kardeşim bunun neresi yerli ve milli? Tasarımından parçalarına kadar her şey ithal gelecek. Bize bir faydası yok diyorlar. Üşenmek yok, anlatmaya ve ikna etmeye devam arkadaşlar. Anlaşılabilir olması açısından bir örnekle açıklayalım durumu. Şu anda Türkiye'de Ford, Renault, Fiat, Hyundai, Toyota gibi markalar imalat yapıyor değil mi? Bu araçların direksiyonundan farına her şey Türkiye'de üretiliyor ve montajı gerçekleştiriliyor. Şimdi acaba bu markaların ait olduğu ülkelerdeki gazeteci arkadaşlar çıkıp köşelerinde şöyle yazıyor mu? Bu arabalar Türkiye'de üretildi, Türklerin malı, bize hiçbir faydası yok. Cevap vereyim. Tabii ki de hayır. Daha net anlaşılması için bir tane daha örnek verelim. Sende ya da etrafındaki bir arkadaşının iPhone telefonu vardır değil mi? Çevir arkasına bak. Ne yazıyor? Kaliforniya'da tasarlanmış, Çin'de üretilmiştir. Aslında montajı yapılmıştır deniyor ama cümle alem bütün parçalarının Çin'de üretilip birleştirildiğini biliyor iPhone'ların. Fakat marka, fikri mülkiyet hakları Amerikalı şirketin haliyle. Peki iPhone hangi ülkenin malı? Şimdi soruyorum sana. Diyebilir miyiz ki iPhone Çinlilerin? Tabii ki diyemeyiz. iPhone satışlarındaki milyarlarca dolarlık ciro Çin'e mi yazıyor, Amerika'ya mı yazıyor? Tabii ki Çin parçaları üretip montajı gerçekleştirdiği için bir para kazanıyor. Ancak aslan payı Amerika'nın, yani Amerikalı şirketin. Bir telefonun bir iPhone satışından Çin 50 dolar kazanıyorsa Amerikalı şirket 950 dolar kazanıyor. Şimdi bizim yerli elektrikli arabaya gelelim. Yatırım bize ait, doğru mu? Doğru. 5 tane baba yiğit var biliyorsun. Fikri mülkiyet hakları bizim mi? Tabii ki de bizim. Parçalar Türkiye'de üretilecek. Doğru mu? Bu da doğru. Montajı da Türkiye'de yapılacak. Evet, bu da doğru. Al sana fabrika. Fakat sana şu noktadan yaklaşacaklardır kardeşim. Burada ayık olmak lazım. Sana yerli diyorlar ama bu parçaların hepsi dışarıdan gelecek, ithal edilecek. Hayır. Parçaların hepsi ithal değil. Türkiye'de üretilecek yerli elektrik arabanın %51'i yerli. Önümüzdeki 3 yıl içerisinde de bu yerlilik ve millilik oranı %68'e çıkacak. Gel biz %51 üzerinden gidelim. Geriye ne kaldı? %49, değil mi? Şimdi burayı dikkatle dinle. TOGG yönetimi o kadar profesyonel ilerliyor ki o üretemediği %49'luk kısım var ya, oradaki parça imalatçılarını masaya çağırıyor. Onlarla birlikte Türkiye'de yatırım yapıyor. Böylelikle üretilemeyen parçanın hem Türkiye'de üretilmesini sağlıyor hem de kendi tedariğindeki yerli ve millilik oranını yükseltmiş oluyor. Ne oldu şimdi? Gel bir özetleyelim. Yatırım yerli, yatırımcı yerli, fikri mülkiyet yerli, parça yerli, yan sanayi yerli, montaj yerli.
Peki durum iPhone'da nasıldı? Fikri mülkiyet ve marka %100 Amerikalı şirketin, yani Amerika'nın, üretimin %100'ü ve montajın %100'ü de Çin'in, yani diğer Çinli şirketlerin. Bizdeki durum daha harika. Fikri mülkiyet ve markanın %100'ü Türk'ün, Türkiye'nin, üretimin %68'i ve montajın %100'ü de Türkiye'nin. Görüyorsun resmi değil mi? Sinek kanadından yağ sıyırmak gibi. Neredeyse bütün imalatları ve süreçleri yurt içinde çözümlüyoruz. Yahu Allah aşkına, Amerikalı bir köşe yazarı çıksa dese ki bu iPhone Amerika'nın değil Çin'in malı. Gerekçe ne baba? Tepe yöneticilerinin neredeyse tamamı Hindistanlı ya da Uzak Doğulu. İmalat da zaten Çin'de gerçekleşiyor. Büyük bir ihtimalle kimse kale almaz ya da herkesi kendine güldürür. Gidişat gösteriyor ki bu sefer kötüler değil iyiler kazanacak. Bizden sonraki nesil çocuklarına hüsranla biten bir otomotiv endüstrisinin hikayesini değil, gururla başlatılan bir teknoloji devriminin temellerini anlatacak.